Şimdi 80'li yıllarda Karadeniz'in bir kasabasında görev yaparken bir akşam misafirliğe gitmiştik diye başlıyor ve orada görev yapan vatandaşımız anlatmaya devam ediyor. O akşam hava oldukça yağışlıydı. Geri dönerken eve erken varmak için bir fındık bahçesinin içinden gitmeyi tercih ettik. Fındık bahçesinden gitme fikrinin hiç de iyi olmadığını, çamurlara batınca anladık. Çocuk kucağımda eşim önümde ilerlerken ayağım sünger gibi yumuşak bir kütleye takıldı. Düşmemek için kendimi zor tuttum. Ayağımın takılmasıyla yerden bir inilti sesi geldi. Karanlıkta ne olduğunu fark edemedim. Kimsin diye seslendim ama cevap gelmedi. Durdum daha iyi seçmek için eğildim baktım fındık ağacının altında köhne bir süngerin üzerinde yatan bir adam gördüm. Tekrar kim olduğunu sorunca hafifçe doğruldu. Ne yapacaksın sen kimim beni rahatsız etme dedi. Çocuğu eşime verdim adamın yanına çömeldim. Kibriti yaktım yüzüne baktım tanıyamadım. İlçede yeni olduğum için tanımam, tanımamam normaldi. Ama bir şeyler yapmam gerektiğini biliyordum. Onu orada yağmurun altında bırakamazdım. Kalk burada hasta olursun amca. Kalk e, gidelim dedim. Nereye gideceğim evladım? Benim evim barkım kimin kimsem yok. Hadi çek yoluna git diye cevap verdim. Oturdum yanına benimle gelmesi için ikna etmeye çalıştım. Epey bir dil döktükten sonra ihtiyarın inadını kırdım. Elinden tuttum, ayağa kaldırdım. Ayakta zor duruyordu. Yavaş yavaş karanlık fındık bahçesinden çıkıp hükümet konağı caddesinin ışıklarına vardık. Yaşlının yüzüne baktım. Perişan haldeydi. Tahminen 85-90 yaşlarında saçı sakada oldukça uzamış, kirli, yırtık bir şapkayla bana baktı ve gülümsedi. Hiçbir şey demedi. Epey yürüdükten sonra bir caddeye çıktık. Sokak lambalarının ışığında adamı daha iyi seçtim. Artık ömrünün son kışına girmiş gibi umutsuzca bana bakıyordu. Kaç yaşındasın amca diye sorunca sinirlendi. Yaşımı, başımı bırak bir tarafa boş ver. Beni neden gerimden kaldırdın dedi. Karşımızda duran oteli gösterdim. Burada kalacaksın dedim bir otele baktı, bir de bana. Otelci beni almaz, yalnız o otelci değil bu elbiselerle kimse beni içeri almaz, dedi. Onun mızmızlanmasına aldırmadan otele girdik. Vakit epey geç olmuştu, otelin zilini epey uzun uzun çaldım. Otel sahibi uykulu gözlerle kapıyı açtı. Bana bir de yanımdaki yaşlıya baktı Buyurun dedi ama yaşlının otelde kalacağını anlamış gibi yüzünü buruşturdu. Bu yaşlı adamı tanıyor musun dedim. E evet tanırım bunu nereden buldun dedi. Nerede bulduğum önemli değil. Bak zavallı sırılsıklam bu gece burada kalacak. Bunu söyleyince otelci reddetti. Bu adamı bu haliyle alamam diye cevap verdi. Alacaksın bedeli ise ödenecek deyince biraz yumuşadı küçük tek bir yataklı oda gösterdi. Yaşlıyı odaya teslim ettim. Sırılsıklam halimizde eve gittik. Ertesi gün sabah erkenden adamı otelden almak için otelin kapısını çaldım. Otelci elimden tuttu, adamın kaldığı odaya doğru sürükledi beni. Bu adamı bir daha getirme efendi. Gel bak odayı ne hale koymuş dedi. Odaya girdik da bir şey olduğu yoktu. Zavallı üstü başı çamurla yatmış, yatakta çamur izleriyle lekelenmişti. Onun bu şikayetlerini aldırmadan adamı sordum. Adam nerede diye sordum. Gitti dedi, ücretini istedi. Onu memnun edecek ödemeyi yapınca zaten pek itirazda da kalmadı. İlçeyi ikiye bölen köprüyü geçerek kasabanın kahvelerine bakmaya gittim. Birkaç kahvehaneden sonra bir yerde yakaladım. Beni gördü ayağa kalktı. Kaymakamım hoş geldin dedi sandalyeyi gösterdi. Sanki o gece rastladığım inatçı adam gitmiş, yerine pamuk gibi yumuşak bir güler yüzlü adam gelmişti. Ben kaymakam değilim amca sadece bir öğretmenim. E olsun dedi benim gönlümde sen benim kaymakam mısın diyerek yer gösterdi. Yanına oturdum, biraz tanımak istedim. Yaşlı adam hayatını anlatmaya başlayınca bir trajik hikayeyi ortaya çıkardığımı fark ettim. Zamanla buranın varlıklı adamlarından biriymiş. ilçeye gelen kaymakamları, savcıları kendisi ağırlarmış. Günün birinde yeğeni gurbete çalışmaya gitmiş. Yeğenin eşini başka bir adamla yakalamış ve ikisini de oracıkta öldürmüş, hapse düşmüş. Hapse düştükten sonra yeğenleri gelip cezaevinde genel vekaletleme almışlar ve bütün mallarını kendi üzerlerine yapmışlar. 40 yaşında girdiği hapishaneden 70 yaşında çıkmış. Hayatında hiç evlenmemiş. Yeğenleri bütün mallarını satarak İstanbul'a yerleşmişler. Adam hapishaneden çıktıktan sonra merdiven altlarında yatarak yaşamaya başlamış. Kimseden hiçbir şey almayacak kadar gururlu olduğu için çoğu zaman aç yatar, aç kalkarmış. Bazen lokantacı yemek verilmiş ama etsiz yemek olduğu için kavga eder, yemeden çıkarmış. Kolundan tuttum. Kalk amca, kaymakam beye gidiyoruz dedim. İtiraz etmedi, kalktı. Zorla sürüklediği yaşlı bacaklarıyla önüme düştü. Hükümet konağı bahçesine girince kaymakamın yazı işleri müdürüyle karşılaştık. Yaşlı adamı kaymakama götürüp yardım etmesini isteyeceğimi duyunca güldü. Yahu senin başka işin yok mu? Dercesine alaycı bir edayla bana baktı. Geçip gitti. Sonradan öğrendiğime göre yaşlı adamın dik başlı olduğu için kimse tarafından sevilmiyormuş. Yardım etmek isteyenleri birkaç kez azarlayınca kendi haline terk edilmiş. Kaymakam bizi fazla bekletmeden içeri aldı. Adama baktı, bana döndü. "Hayırdır, bu da kim?" diye sordu. Kaymakam, kaymakam yufka yürekli her şeyden çok etkilenen, özellikle garibanlara düşkün bir insandı. Yaşlı adam kaymakama tebessüm edip duruyordu. Yaşlının durumunu kısaca özetledim. Sahip çıkalım dedim. Kaymakam üstü başı berbat adama masanın önündeki koltuğu gösterdi. Buyur otur amca dedi. Adın ne kaç yaşındasın diye ilave etti. Adam ağzında hiç diş kalmadığı için kelimeleri peltelenerek konuşmaya başladı. E, adım Rüştü, tamı tamına 95 tam yaşındayım dedi. Sonra devam etti. Atatürk'ü çocukken Samsun'da gördüm diye ekledi. E bizden ne istiyorsun diye sorunca yaşlı adam tek kelimeyle cevap verdi. E, hiçbir şey. Kaymakam tekrar şaşırdı bana baktı. E efendim bir lokanta ile konuşalım bari yemeklerini Sosyal Yardımlaşma Vakfı'ndan karşılansın dedim. Adam itiraz etti. Hayır istemem beyyuslar et koymuyorlar ben etsiz yemek yemem demez mi? Kaymakamla gülmeye başladık. Genç kaymakam yaşlı adamı oturduğu yerden kaldırdı onun kirliliğine aldırmadan koluna girdi. Hadi sana bir lokanta bulalım amca. Söz, sana etsiz yemek <laughs> sana etsiz yemek vermeyecekler dedi. Birlikte çıktık. Bütün kasabanın şaşkın bakışları arasında bir lokantaya daldık. İçeri gider girmez lokantanın sahibi bizi ayakta karşıladı. Yaşlı adam lokantanın sahibini göstererek işte bu cimri herif bana etsiz yemek veriyor diye şikayet etti. Lokanta'nın sahibi gülümseyerek durumu açıkladı. "Efendim, sabahın köründe geliyor. O saatte sadece çorba var ama Rüştü amca illa da etli yemek olacak diye tutturuyor." dedi. Yaşlı adam bastonunu kaldırdı, hafifçe lokantacının kafasına vurdu. "E olsun, isterse gecenin yarısı olsun. Bulacaksın aslanım. Ben hayatım boyunca etsiz yemek yemedim. Uzun yaşamamın sırrı ettir." dedi. Kaymakam lokantacıya bundan böyle ne yerse vakıftan karşılayacaklarını söyledi ve ne isterse verilmesini tembihledi. Lokantadan çıktı, gitti. Yaşlı adam kaymakama teşekkür etti. Teşekkür ederken hayatım boyunca sadece size teşekkür ettiğimi unutmayın. Ben öyle herkese teşekkür etmem dedi. Kaymakam adamın sırtını sıvazladı, gülerek uzaklaştı. Üç yıl sonra yaşlı adam istediği yemeği yedi, arar e, ara sıra lokantacıyı iyi yemek yapmadığı için de şikayet etti. Beni gördüğü yerde kaymakamım diye tekrarlardı. Ona her defasında kaymakam olmadığımı söyledim. Her defasında bana, e, olsun sen benim kaymakamımsın diye cevap verdi. Üç yıl sonra tayinim çıktı, kasabadan ayrıldım. Kasabadan ayrılırken ona veda etmek istedim. Aradım bir kahvede çay içerken buldum. Söylediklerimi anlamış gibi yüzüme bakmadı. Sandalyeyi yanına çektim, yanına oturdum. Birbirimizin yüzüne bakmadan konuştuk. Gidiyorum dedim. Nemli gözlerle bana baktı. Ben bakmadım. Daha doğrusu bakamadım. Gitme dedi. Mecburum dedim. Sen gitmeye mecbursan ben de ölmeye dedi. Başı öne düştü. Aramızdaki bu duygulu konuşmadan sonra ikimiz de bir süre sustuk. Böylece kaldık. Birkaç dakika sonra aniden kafasını kaldırdı. Nemli gözlerini elinin tersiyle sildi. Başka tarafa bakarak Beni ters etti, defol git. Ben de seni bir adam sanmıştım dedi. Bunu derken tıpkı küçük bir çocuk gibi yaşlı küçük gözlerinden iki damla yaş daha aktı. Devlet sana bakacak, boşuna endişelenme deyince uzun uzun gözlerimin içine baktı. Devlet dediğin öküz arabası. Arabayı götüren öküz usluysa ne âlâ deliyse savurur arabayı o tarafa bu tarafa dedi. Tekrar üzülerek mecburum dedim. Derin bir nefes çekti. Ufka doğru umutsuzca derin bir bakış attı. E bari kaymakam gitmeseydi o. O da geçen yıl gitti. Yeni kaymakamı da gözüm tutmadı dedi. Öyle deme, o da iyidir. Sakın yardım için gitmezlik etme deyince, E oğul, oğul, biz insanı gözünden tanırız. Aç da olsa, açıkta da olsa kimseye minnet etmeyiz. Ben hayatım boyunca kimseye mihnet etmedim. Size de mihnet ettiğimi sanma. Benim mihnetim sadece Yaradan'ındır. Var git işine, benim gibi... Bunamış bir ihtiyarın sözlerine bakma, yalnız senden bir ricada bulunacağım dedi ama öyle bir değişti ki bir anne babasının evlada şefkatle yalvarışı gibiydi. Buyur dedim, giderken yanıma uğrama emi dedi, neden dedim. Ben dayanamam bu yaştan sonra birinin arkasından ağlayacak yüreğim yok. Kalktım, ellerinden öpeyim dedim. Ellerini uzattı, sen yüreğimde hep kaymakamım olarak kalacaksın. Seni öbür tarafta bekleyeceğim dedi. Ben geriye bir daha bakmadan oradan uzaklaştım. Oradan gittikten Ara gittikten sonra ara sıra dostlarımdan yaşlı adamı sordum ama haberlerinin olmadığını söylediler. En son görüşmemde tekrar sordum. Bu sefer cevap aldım ama almasaydım daha iyiydi. Dışta amca nasıl diye sordum. Aldığım cevap beni 5 dakika susup öylece olduğum yerde kalmama neden oldu. Güçlü amcayı sorma. Geçen gün eksi 10 derece bir soğuk vardı. Merdiven altında yatıp kalkıyordu. O gece soğuktan donarak öldü. Ölüsünü de belediye kaldırdı dedi. O günden sonra bir daha o ilçedeki dostlarımı aramadım.